Evet arkadaşlar, bu videoda Squid Game'in ikisini çekeceğiz. Öncelikle Squid Game'e katıldım. 799 görüntülenme olmuş. Son görüntülenmeler 900 zaten. 900'ü buradan, 800'ü buradan, neyse. Bir de 174 abone olmuşuz. Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi Squid Game'in ikinci bölümüne başlayalım. Evet. Ses varmış. Başladık. Aa, bunda iyi. Yanındaki kaç numara ama ben bunu bilmezsem. Aa, bu yaptı galiba. Yok. Kötüymüş. Bak şöyle atarsam 10. 8 oldu olsun. Bu eli yendim. Oha, o kadar atılır mı adam? Alamadı. Şu nasıl olur? Hiç denememiştim oraya. Ay, 2 aldım. <laughs> Bir puanla yendim. Arkadaşlar bu arada geçen video benim rekor videolarıma girdi yani. Teşekkür ederim. Aa, ilk defa çıkan bir oyun. İlk defa çıktı bu. Boston, Boston. Boster yazıyor. Nereden çıkılacak bu arkadaşlar? Ya bunu oynamıştık. Hayır, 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 hayır. Ben geride kaldım yanlışlıkla. Arkadaşlar sizlerle gelelim. Topluluk. Akıncı mı bu? Niye geliyor oğlum? Ben de geleyim. Koş. Sen oraya gidemem. Hayatta kalmak arkadaşımız yine. Arkadaşlar herhalde yine amacımız. Dur ben buradan uzaklaşayım. İki kişi ölmüş. Şu an bu ölmüş mesela. Şura güzel abi ama buraya bir gelirse çıkacak yerim yok. O yüzden tamam. Niye 15 saniyede isteyeyim? Amaç hayatta kalmak değil miydi dostum? 3 kişi eğlenmiş. Hep 2 eğleniyor. Devam mı ediyoruz? Tamam. Herkes ölene kadar mı? Bu sona kalan kişi arkadaşlar.
Arkadaşlar altta. Arkadaşlar herkes öldürdü. Ne kadar daha bekleyeceğiz bunu? Hadi bir saniye, bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar bu ne ya? Niye bitmiyor? Amaç bir yere falan mı ulaşmak? Akıncı da ölmüş bak burada. <gasps> Koş, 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 koş. Ver. Aa, para mı veriyormuşum ben? Yarım saattir niye para veriyormuşum ben? Arkadaşlar orada ben veriyormuşum parayı. Yoksa olmayacakmış. Para seçeneğine tıklıyormuşum. İki seçenek varmış. O yüzden olmuyormuş. Tamam, bunu bildiğimiz iyi oldu. Neyse yendik ama. <clears throat> Bunu da çok sevdim. Bu da sevdiğim oyun. Bir dakikamız var da oğlum. Bu ne lan? Bir daha dolaşın şuradan. Among Us değil. Evet arkadaşlar bayağı uzun bir yol. Tamam ya, bağlayalım artık. Hadi bakalım. Gelebiliyor ya. 20 saniyeniz var. Beyler 20 saniyeniz var. Hadi. Hızlı biraz. Evet, değişik bir görüntü oldu. 10 saniyeniz var, hadi yaparsınız. Bütün hepsini alabilmek için bunu yaptım. Yes. 3 saniye kadar bitti. Bu oyunu çok seviyorum. Yine 59 saniyemiz var. Bu sefer start verdiğimiz zamana da mı dikkat edeceğiz? Arkadaşlar şöyle bir şey olsa bu mantıklı oldu gibi. En hızlı yol buydu bunda. Bir tane kalsın. Sen en sonuna. Sen ölebilirsin ha. Tek. Tek olan ölebilir sonunda. Neyse yaşadık. Yaşadık arkadaşlar. Oo, daha zor bir bölüm. Tamam, ben başlayayım hemen şöyle.
Evet. Şurada da iyi gibi. Arkadaşlar burada bir kere falan kaybetseydik en azından kaybedince ne olduğunu bilirdik. Ama biz kaybetmedik. Hayır. Böyle olmaz. Olur ya da. Verirken çok dikkat etmem lazım. Tamam, şu kadar ver. Arkadaşlar bir kısmı geçemeyebilir. Bir tanesi geçemedi bak. Ay ben bu ayarlar. Arkadaşlar bunun tekrar olması lazım. İki kişi öldü. Bunları öldürünce benim arkadaşlarımdan mı ölüyormuş? Ben niye geçirmeye çalışıyorum? Heh, bu en sevdiklerimden yine. Salt. Hadi be. Hep aynı şekil. Yes. Değişik bir şekil çıktı. Şemsiye çıkartmak bu arada amaç. Evet. Arkadaşlar oyunda bu kadar hızlı yapılıyor bu arada. En çok. Ha, hızlanmıyor şu an. Deniyorum ama. Vallahi yine mükemmel yaptık. Dur dur dur. Yanlış yerde basarsak ne olur? Kırılır büyük ihtimal. <laughs> Bizimki dans ediyor polisin önünde. Biz en son kıyafet almış mıydık? Bir tane. Aa, güzel oyun, güzel oyun. Çeviriyorum. Hadi bir dakika, hadi bir dakika, hadi bir dakika, hadi bir dakika. Uçabiliyor mu? Uç kardeşim sen. Aa, ben görüyorum. Ben şeyciyim. Sol, sol, sağ. Ne yaptınız oğlum? Ben geldim. Buraya. Kaybettim. Öyle hatırlıyordum ya. İki oraya iki buraya diye aklımda kalmıştı. Hadi be sen de. Evet hadi. Hadi be güzel. Bunda ben insanlardan kaçacağım. Abi bıçak bu arada böyle vuruyormuşuz. Uf, kestim. Birkaç kişi öldürmem lazım ya da. Bunun kalkanı var, kaç. Kalkanlısın dostum. Kalkanının süresi biterse var ya. Katliam. Yeah. Ben niye bu kadar büyüğüm ya? Oho. İyice büyüdüm. Gel buraya. Bu maç bitireceğim herkese. Bu ne ya? Burada yine iki kişi birbirini öldü.
Hayır. Çok güzel oyunmuş ama. Orada ben vurmamış mıydım ya? Bu arada o kadar beğenmişseniz oyunun adını göstereyim. Oyun şu arkadaşlar. Gezdireyim. Şuraya koyuyorum. Girelim yine. Yani oynamak isterseniz oynayın. Zombi atak. Okey. Bu da güzeldir. Güçlü olmak çıksın. Unga. Katana çıktı. İyi. Katanam nasıl kullanılıyor? Video. Arkadaşlar zombi yok mu? İlk günün zombileri gelmedi ya. Katana süreliymiş. Üf ya. Katanamı kullanmıştım ben. Tak. Arkadaşlar geçen iki kaldığım günden devam etsem daha zorlaştı oyun, daha güzel olur. Haha, çok iyi oğlum bu güç. Evet hadi. Şimdi paraları topla. Pıt pıt öldürdük zombileri. Bu videoya da bir 500 görüntülenmeye yeni video. Evet, yeni gün başladı. Of, çok iyiyim be. Kaçacağım ben. Ne yapabilirsin? Full koşacağım. Bakalım ne olacak. Aa, sonu varmış. Neyse geri gidelim. Koş koş koş. Arkamdan geliyorlar. Güzel oldu. 5. gün. Sıkıntılı bu. Ay boss. Boss boss. Boss'a katana mı kullanacağım ben? Boss'a katana kullanacağım. <gasps> Ölüyordum ha. Evet arkadaşlar duvar mı bu? Hayır duvar. Hayır duvar. Aa, katanayı kullanmaya gerek kalmadı. What the hell? Burada arkadaşlar bence bu gerçek hayatta olsa burada bir 3 kişinin eğlenmesi lazımdı. 50 kişi arasından bu oyundaki gibi. Bu ne saçma uygulamalar ya bunlar. Neyse. Arkadaşlar inşallah o köprü gelir. Ezberleyebilirim ben. Ben burada şey yapmıştım, Muhammed'le oyundan sonra konuştuk. Amaç şey yapmakmış. Sonuna kadar yaşamak.
Evet, oraya bir tane geldi. Ben burada durayım. En güvenli yer buraya. Aynı yere iki kere düşmez. Şimdi buraya. Düşüyor. Ay kısalıyor mu bu? Kısalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kısalıyor. Arkadaşlar kafana çıkarım senin. Ay altıma durma. Altıma gelmesin. Öldü. Dağılacak kafası. Nasıl ya? Bunlar bog yap. Ay! Arkadaşlar ne yaptım ben öyle? Arkadaşlar öyle bir kaçtım ki. Burada da bence bir 4-5 kişinin eğlenmesi lazımdı. Çünkü yani çok zordu. Ben burada kafalarına basarak çıktım ama bu da güzel. Hepsi güzel arkadaşlar bu oyunun zaten. Koşuyor muyuz? 1000 liramız var mı? O zaman bir reklam çak. Evet arkadaşlar. Ben başladık şimdi. Başladık Brawl Stars'a. Evet, ikinci olduk olsun. Yok, bayağı dördüncü olmuşum. Olsun arkadaşlar, son iki eğlenecek. Bak sarılar. Bunlar gerçek, bu bizim oynadığımız yerdeki oyuncular değil. Olsun. Olsun, sıkıntı yok. Halat çekmek. Nereden bildim? Bunu çok seviyorum. Bu zor ama biraz. Üstten de getiriyorum. Ben yeri taş vermem buna. Çat. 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 Ay yanlışlıkla bayağı geriledik. Arkadaşlar ya. Biraz daha büyütsene şu 1.5'lu. Arkadaşlar bazen basmıyor. Ben iki kere falan basıyorum, sıfıra geliyor. Ho ho, yendik ama. Bana bir şey olmadı. Oldu mu olmadı. İki kişi gidecek, evet. Final. Ne çıkabilir? Böyle bir kovalamaca çıksın abi. Ben bunu haşlarım. Bu ne ya? Arkadaşlar bunun gerçek olmadığı o kadar belli ki yani soldaki reklamın. Arkası gözüküyor gibi de yani içine elini koyacak kardeşim. Kesilmeyecek, bir şey olmayacak. <gasps> Çok iyi. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Ama biz iki kişi değil miyiz? İki kişi olmamız lazım. 2x speed gelseydi gelir belki diyecektim de çark yoktu. Oğlum kaç kişi oynuyoruz? Ben geç durdum. Ben geç durdum arkadaşlar. Fark ettiniz değil mi? Kızarınca durdum. Yine. Neyse bu sefer geçeceğim abi.
Yine yaptım aynısını. Birinciyim. Ve GG. Reklamına başlayacağım şimdi he. Arkadaşlar, bu videoya 500 izlenme istiyorum. O kadar. Geçen yine bak 2-3 günde 800 geldi. O videoya toplam o kadar istiyorum. Ekstra atarsanız atarım. Şuraya skin yazarken niye iyi yazmamışlar? Spin yazarken de niye iyi yazmamışlar? Saçmalık gibi geldi. Pik. 5 elmas abi, elmas çıksaymış. Günlük hediyemizi aldık mı? Günlük spin çevir. Günlük spin vermiş. İnşallah skin çıkar arkadaşlar. Evet. Da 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 da. Miau, miau. 3 elmas. İyi. İki katını istemez. Çıkalım. Spin'e bir daha girdik. Skin'e girelim. Buradan epic skin'e girelim. Random'a 5 elmas. Dayadık. Hangisi çıkıyor? Oo, Joker olduk. Joker. Ben şunun çıkmasını istemem. Bunun çıkmasını isterim azıcık. En iyisi bu arada Spider-Man ya da bu ya en iyisi. Bana bu çıktı. Sonra budur. Sonra kanka bu da iyi olabilir. Bilmiyorum. Ama bu iyi. Joker'im. Artık ben Joker'im. Evet. Bir maç daha atalım. Biraz uzun oldu video. Olsun. Olacak da. Bu sefer bu maç kaybedince video bitiyor. Evet. Kaybetmemeye çalışacağım. Bu turda kaybedersem oyun biter. Bu tur dediğim burada birinci çıkamazsam oyun biter. Tamam. İyi yaptım. Bunu geçerse yani ben de bir şey demiyorum. Kanalı kapatıyorum bunu geçerse. Geçemez ki zaten. Yani geçmek dediğim 10 atma, 10'da 10 atarsa diyecektim de atmaya yaklaştı ama atamadı. Ben geri atınca bu da geri atıyor. Niye öldürdü ki? Adam son misketini atmamıştı be. Onu da atınca öldürseydi bari.
Arkadaşlar videonun yarısı reklam olduğu için biraz çok oynadım. Aa, labirent çok severim. Ay hadi hadi hadi. Of, senin kolun neymiş be abi? Çıkıyorum neyse. Onun kolu neymiş öyle arkadaşlar? 18 metre uzattı. Evet hadi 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 hızlı gelsin. Oh yes. Bunu da çok sevdim. İlk defa çıktı bu videoda karşımıza. İkinci defa çıkıyor ve hem bunu da hayır, polis kafa, polis kafa, polis kafa. Artık ben bir şeyim arkadaşlar, yani direkt sade değilim, jokerim ben. Sağa gidince çok yaşıyordu arkadaşlar. Sağ üstte bu arada kimlerin öldüğü, kimlerin ölmediği, kimlerin bağırdığı gözüküyor derken kedi gitti. Arkadaşlar arkamdan da güzel iz çıkıyormuş ha. O kadar yolu bir yerden gelebiliyorduk ve biz bunu bilmediğimiz için oradan gelmedik. Arkadaşlar şu an bu arada artı saniyeleri şey için yapmış bence. Oyun ben alıyordum sonra. Ay geliyor, geliyor. Ne yapacağım? Geliyor. <gasps> Finish, finish, finish varmış. Koş, koş, koş Kerem, koş Kerem. Koş, koş, koş oğlum. Koş oğlum. Koş. Hayır ya. İzleyeceğim reklam. Evet. 15 saniyemiş başladı. Şuradan bitiriliyordu zaten değil mi? Evet. Finish'e ben de geldim. Ne oldu? Ha, 4 kişinin falan gitmesi lazım. Ben boşuna mı reklam? Artık biliyorum arkadaşlar. Finish'e gidiliyor. İnşallah şemsiye gelir. Hangisi? Şemsiye alır. Ama ya şemsiye istiyordum. Şemsiye en basiti. Bence. Şöyle yavaş yavaş alalım şu kafayı. Biraz sıkıntılıydı. Yanlış yere bastım. Bir daha bastım. Hayır basmıyorum. Bastım yanlışlıkla ya. Evet, tamam artık basmayacağım. Yanlış yere basınca şeker kırılmıyormuş. Yani sağ solu falan yanlış yerlere de kırılmıyormuş. Hiç kırılmıyor. Evet son iki maç. Chat son iki maç. Arkadaşlar.
Son iki maç. Hadi. İnşallah şu yukarıdan asmalı şey gelmez. <laughs> Adamın dibi ya. Bu oyunu çok seviyorum. Ama ben niye dişim? Seni dişleyeceğim. Çok iyiyim. Kardeşim. Ne oldu? Ne oldu? He? Neyse benim bin elmasım var kardeşim. Kardeşim benim bin elmasım var kardeşim. Hulk ol istersen. İster Hulk ol ister başka bir şey ol. Benim 1000 tane elmasım var. 1000 tane elmas yok param. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şunu da öldüre. Altta bir tane adamın can bırakmış. O canları da toplayalım mı? Evet 900 lira. Evet. Benim boyum büyük olduğu için şu an öncelik var. Biraz yanına gitmeden basıyorum. Vurma tuşuna şöyle yapıyorum. Bu oyunda ben sona kalmadan ölmek zorunda mıyım? Neyse arkadaşlar. O zaman bu videoda bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz ve bye.